Herkese merhabalar. Türkiye'deki depremin üzerinden yaklaşık iki hafta geçti. Ee, tabii bu bizim için bir kırılma noktası olduğu için deprem konuşmaya devam ediyoruz. Bizim artık gündemimiz deprem ve deprem sonrasında gelişen olaylar, can kayıpları, kayıplarımız ve depremin hayatımıza diğer etkileri. Bu hafta video başlarken tabii ben de depremin etkileri üzerine yine bir şeyler hazırladım. Ee, geçen iki hafta içerisinde depremden sonra neler yaşandı? Avrupa'dan gelen reaksiyonlar, dünyadan gelen reaksiyonlar ve Türkiye'de gerçekleşen olaylar. Tabii öncelikle deprem gibi büyük olaylar kendimize uzak saydığımız insanların bile aslında bize ne kadar yakın olduğunu fark ettiğimiz, insan olma ortak paydasında birleştiğimiz olaylar. Dünyanın dört bir tarafından kurtarma ekiplerinin Türkiye'ye gelip enkazla arama kurtarma çalışmalarını örnek gösterebiliriz. Avrupa Birliği'nin, dünyanın birçok ülkesinin Türkiye'ye yaptığı yardım kararlarını örnek gösterebiliriz. Ne belki burada biraz lokal örnek vermek gerekirse İrlanda ilk hafta başsağlığı mesajından sonra iki milyon euro yardım yapacağını söylemişti. Depremin ilk haftasından sonra bu yardım miktarını güncelledi ve sekiz milyon euroluk bir yardım yapacağını daha söyledi toplamda Türkiye'ye. Ben bu videoyu neden belki bir veya iki gün önceydi. İrlanda'nın hem insani yardımları hem de yardım olarak gönderdiği sağlık aparatlarının ilk bölümü Türkiye'ye ulaşmıştı. Bunun haricinde Fransız doktorların deprem bölgesine giderek orada Sahra Hastanesi açtığını Euronews'ten okumuştum. Ayrıca yine Belçika'dan giden e, insani yardım var. Tabii bunlar hep Avrupa Birliği ajansları çerçevesinde oluyor. Biraz burada Avrupa ülkeleri Avrupa Birliği'nin insani yardım ajansları ve diğer kurumlar üzerinden yardım ediyor. Tabii bunlar şunu gösteriyor. Zor günümüzde belki de hep kendimize uzak, bizi sevmeyen, belki dış güçler olarak gördüğümüz ülkelerin zor durumunda bize nasıl yardım ettiklerini gösteriyor. Çünkü bu tip olaylarda insan olma ortak paydasında buluşuyoruz. Yine buna benzer başka bir örnek daha var. Hristiyanlığın en büyük, en geniş mezheplerinden biri olan Katolik mezhebinin ruhani lideri Papa geçen hafta haftalık konuşmasında Türkiye için dua etmişti. Duasında Türkiye'deki depremden etkilenen kardeşlerimiz ifadesini kullandı ve Katolik cemaatinden Türkiye için dua etmesini ve oraya maddi yardımda bulunmalarını talep etti. Bu bile aslında bizim bazı konulardaki ön yargılarımızı kırmak, olaylara belki bakış açımızı farklı yönlere çevirmek için güzel bir örnek. Papa'nın Müslüman ağırlıklı toplum olan Türkiye ve Suriye'deki depremzedeler için kardeşim ifadesini kullanmak aslında insan olma paydasında birleşince ne kadar görüş ayrılıklarımız olsa, ne kadar inanç ayrılıklarımız olsa da insani durumlar ortaya çıktığında bir araya gelme paydasına birleşince dünyanın daha farklı bir yer olabileceğini göstermek açısından güzel bir örnek kabul edilebilir. Bunun haricinde depremin ilk haftasından sonra olay acı paylaşmak, ağıt yakmaktan farklı noktalara da gelmeye başladı ki bu da olması gereken. Depremin sorumlusunu aramak, depremde yapılan hatalara, hataların nedenini aramak. Bu deprem Türkiye'nin son yüzyılının en büyük en büyük felaketi oldu. kırk bin İnsan hayatını kaybetti. Yine Dünya Sağlık Örgütü'nün geçen hafta açıkladığı rakamlar vardı. Toplamda yirmi altı milyon insan insani yardıma muhtaç kaldı. Reuters'ta ben bir haber okumuştum. bir milyon kişinin evsiz kaldığı tahmin ediliyor. Yani biz maalesef hatalarımızın bedelini çok acı bir şekilde ödedik. Şu anda da ödüyoruz. Bütün hepimizin deprem bölgesinde olanların zaten tamamen bütün anlamıyla deprem bölgesinde olmayanların mental dünyasında kırılma oluşturdu bu deprem. Bu hataların, bu yıkımın sebepleri sorgulanmaya başlıyor. Bunlarla alakalı analizler yapılıyor. Hem Türkiye'de hem de dünya medyasında. Tabii bu analizler yapılırken de ya burada şunu hatırlatmak gerekiyor açıkçası. Biz son yirmi yıllık siyasi ve toplumsal tarihimizde e, hayatın her alanında bir siyasi rekabet ortamı oluşturduk. Yani daha doğrusu ortam oluşturuldu, biz onun içine düştük. Bir futbol müsabakasında, statlarda bile bir siyaset gördük. Bir sanat etkinliğinde siyaset gördük. Çocukların kutladıkları bayram etkinliklerine dahi biz bir siyasi avantaj devşirme çabası gördük. Her şey, e, toplumsal her olay siyasi avantaj sağlama hamlesi olarak kullanıldı. Tabii bu kadar çok hayatın her alanımıza, giydiğimiz kıyafete kadar, tuttuğumuz takıma kadar, tuttuğumuz takımın e, başkanın ilişkilerine kadar her şey bu kadar siyasetin içinde olduğu zaman deprem gibi ölümcül bir olay, yaklaşık kırk bin kişinin hayatını kaybettiği bir olaydan sonra da konuştuğumuz şeyler illaki siyasi olacak. Çünkü şu an bakınca yapılan eleştirilere, özellikle sosyal medyada konuşulanlara, işi siyasetten uzak tutalım, işte birlik beraberlik olma vakti denilen söyleme bakılınca bu işi siyasetten uzak tutmanın hiçbir yolu yok. Bu çünkü tamamen bir siyasi hamlenin, bir siyasi ajandanın sonucu bu kadar büyük bir felaketle biz karşılaştık. O yüzden burada belki sorumluluğu ararken bunun siyasi nedenlerini düşünmemiz gerekiyor. Ben burada bir alıntı yapmak istiyorum. yüz kırk Journals'ın bir tane belgeseli vardı. Belgesel kentsel dönüşüm üzerineydi. Orada bir uzmanın konuşmasına yer veriliyordu. Uzman orada kentsel dönüşümde İstanbul'da özellikle belirli bölgelerde içine girilen çıkmazları e, sorgularken kim bunların hep sorumlusu, e, bizi bu hale kim düşürdü gibi bir cümle kullanıyordu. Depremden sonra bu kadar çok büyük can kaybı yaşadıktan sonra neredeyse on ilimiz haritadan silinecek kadar hasar aldıktan sonra belki de şunu sormamız gerekiyor. Bizi bu duruma kim soktu? Bunu sorarsak belki çıkış yolu bulmakta, doğru cevapları bulmakta biraz daha yol alabiliriz. Çünkü Türkiye'de son yirmi yılda özellikle medya ve belirli siyasi aktif güçler tarafından işlenerek biz bir atmosferin içine sıkıştırıldık ve bu atmosferde her şey bir kişiye bakıyor. Her şey bir kişinin isteği, bir kişinin dudağı arasında gerçekleşiyor. O yüzden belki de bunu sorgulamamız gerekiyor. Neden bütün kararları sadece biz bir kişiye bıraktık? Neden sadece bir kişinin isteği doğrultusunda seksen beş milyon insanın kaderini Onun bir kişinin isteği doğrultusunda yaşamaya razı olduk. Belki bunları sorgularsak başta depremden önce depreme hazırlıksız yakalanmadaki hataları da biraz olsun görmüş oluruz. Haricinde dış basın organlarında depremle alakalı analizler devam ediyor. İktidarın depremden sonra zor bir durumda kaldığı sorgulamalarla, eleştirilerle yüzleştiği söyleniyor. Reuters'taydı yine, Reuters'ın analizindeydi sanırım. Burası biraz önemli olabilir çünkü bir yıl içerisinde şehirlerin eski haline getirileceğine dair bir söz söylemişlerden. Bunu zaten yani hepiniz biliyorsunuzdur. Bu yani seçimi hiç hesaba katmaksızın bir yıl mühdet, mühdet istedi. Reuters'ın analizinde bir uzman, bir şehir planlamacı bir yıl içerisinde yıkılan şehirlerin tekrar yapılmasının çok aceleye kaçmak olduğunu belirtiyor. Doğal planlanması bile, sadece kağıt üzerinde planlanması bile aylar alır. Bir de bunun inşaat süreci var. Bunun kolay olmadığını söylüyor. Acele edilince yine belki başka bir depremde yine aynı manzarayla karşılaşacağımızı söyleniyor. Aslında bu acele etme durumu, bu bir yıl içerisinde bana bir yıl süre verin durumu ve özellikle deprem anından sonra iktidarın ve iktidar çevresinin yaptığı hamlelerin tamamı biraz bunların yirmi yıldır ülkeyi nasıl yönettikleriyle e, bağlantılı hareketler, hep aynı şekilde olaylara yaklaşım, hep aynı üstünü kapama yaklaşımıyla alakalı şeyler. E, bir Türk vatandaşı olarak son yirmi yıldır aynı iktidarla yaşadığımız için onun hareketlerini, onun artık gelişen olaylar karşısındaki tavırlarını az çok hepimiz bilebiliyoruz, tahmin edebiliyoruz. Yani deprem olduktan sonra zaten direkt sosyal medyayı kontrol altına alma çabası, bir e, olayın üstünü kapatma çabası var. Ya ben bunu biraz şeye benzetiyorum. İktidar biraz bizim Türkiye'deki e, esnaflar gibi davranıyor. Çünkü e, Türkiye'deki esnafların hepimizin aşina olduğu bir tavrı vardır. Esnaflar asla dükkanının önüne araba park etmesini istemezler, dükkanı kapanıyor diye. Esnaflar asla dükkanlarının olduğu sokakta veya caddede çok çalışma, inşaat da istemezler. Çünkü dükkanlarının kirlendiğini ve kötü gözüktüğünü, müşterinin kaçtığını düşünürler. Esnaf yine dükkanın önünde eylem yapılmasını istemez. Dükkanın önünde kavga yapılmasını istemez. Çünkü orası hep böyle sakin bir yer olsun. Benim işlerim iyi gitsin. Yani her şey okey. Ben en güzel mühitte dükkan açtım izlenimi yaymak ister. Biraz bizim iktidarımız da olaylara böyle yaklaşıyor. İlk andan itibaren. Yani belki çok dikkat çekmeyecek bir şeydir. Ben yani depremin şiddeti ilk gece mesela yabancı kaynaklarda yedi nokta sekiz hatta yedi nokta dokuz yazan vardı. Bizim Türkiye'de Cumhurbaşkanı açıklama yapana kadar basın, Türk basını yedi nokta sekiz dahi yazamadı. Yani ben bunun sebebini bilmiyorum. Sebebini bilen varsa da Bizle paylaşabilir. Yani yedi nokta üç, yedi nokta iki mi ne yazmışlardı? Hani bu kadar bir iki sıfır nokta beşine altısına kadar olayı örtme, saklama, olduğu gibi gözükmeme çabası. Yine başka bir haber vardı ilk gün. Adıyaman valisine telefon açıyorlar İçişleri Bakanlığı'ndan durum nedir diye. Sıkıntı yok, burası güzel diyor. Halbuki Adıyaman şu anda hepimiz biliyoruz tamamen yerle bir olmuş durumda. Yani yine bir üstünü kapama çabası. Sonra sosyal medyada hep olayı örtbas etme çabası. İktidarın belki de yıllardır kullandığı şeyler. Daha sonrasında düzenlenen yardım kampanyası ve hala enkaz altından kurtulabilecek insanlar varken iş makinalarını enkazı kaldırma, düzleştirme çabası. Tam esnaf davranışları, tam o refleksle oluşan ki orada enkazın durması, enkazın orada kötü görüntüsü, oradaki yıkık dağınık görüntü hoşuna gitmiyor. Çünkü bu Türkiye'de işlerin okey olmadığı, işlerin yoluna gitmediği izlenimi veriyor. O yüzden o enkazın anında kaldırılması gerekiyor. Oranın düzlenmesi ve anında hızlıca hop inşaata başlanması gerekiyor. Yani bu şekilde davranıyorlar ve bu şekilde tekrar insanların güvenini sağlayacağını, aa bakın her şeyi işte bir anda hallettik, bir yıl verin, bir yıl evleri, bir yılda evleri yap düşüncesiyle davranılıyor. Halbuki yaptıkları bu hareket, mesela sosyal medyayı kapattılar. Çünkü sosyal medyadan hala yardım gitmemiş bölgeler olduğuyla alakalı tweetler atılıyordu ve kötü imaj çiziliyordu. Sosyal medyayı kapatarak bu kötü imajın önüne geçeceklerini sandılar, düşündüler. Sosyal medyayı kapattılar, haberleşemedi birbirleriyle. Çeşitli bölgelerde yardım isteyenlere yardım ulaşmadı çünkü bir iletişim ağı koptu. Kötü sonuçlar verdi. Sonra geri açtılar. Sonra enkazları yine ortadaki yıkık görüntüyü kaldırmak, her şeyi kontrol altındaymış gibi göstermek için enkazlara iş makinelerini soktular. Her tarafı düzlediler. E bu sefer insanların yakınlarının cenazeleri arada kaynadı. Bununla alakalı yine bir sürü görüntü çıktı. Yani insanlar çünkü yakınlarının cenazelerine ulaşmak istiyor. Onlara en azından cenaze namazını kılarak, güzelce gömerek, mezarının yerini nerede olduğunu bilerek veda etmek istiyor. Burada da bir olumsuz hamle oldu. Muhtemelen şimdi bir yıl içerisinde hemen inşaata başlayıp şehirleri tekrar inşa edeceklerini söylüyorlar. Burada da tabii yine plansız, programsız hareketle daha büyük inşallah o fırsatlar olmaz. Sonuçlara sebep olacak davranış içerisindeler. Yani maalesef her sefer üstünü kapatma, olayları savuşturma refleksiyle hareket edip olayları daha kötü, daha acı hale getiriyor. Yani burada biraz bizim düşünmemiz gerekiyor halk olarak. Ya ben çünkü şunu da düşünüyorum. Hep birlik beraberlik olma vakti diyorlar. Yani ben açıkçası özellikle bu süreçten sonra bizim birlik beraberlik olmak gibi aslında bir sorunumuz yok. Deprem gibi doğal afet durumlarında veya ihtiyaç gerektiği zaman birlik beraberlik içerisinde olabilen bir topluluğuz. Bakınca Türkiye'nin dört bir tarafından belki de hiç aynı görüşü, aynı fikri, aynı inancı, aynı yaşayışı, aynı eğlence anlayışını paylaşmayan insanlar birbirlerinin yardımına koştular, evlerini açtılar. Demem şu ki bizim birlik ve beraberliğe, yani bunun vurgusunun yapılmasına aslında gerek yok. Biz zaten birlik ve beraberlik içerisinde olabilen topluluğuz, bir milletiz. Bizim aslında başka bir noktada bazı şeyleri vurgulamamız gerekiyor. Biz aslında bizi bu hale düşürenlerin peşine düşmemiz gerekiyor. Depreme bu kadar Hazırlıksız yakalanmamıza sebep olan kişilerin peşine düşmemiz gerekiyor. Ya burada da yine ben o yüz kırk Journalist'ın belgeselinden alıntı yaptığım soruyu tekrar söyleyerek bu hafta bitirmek istiyorum. Bizi bu hale kim getirdi? Bu kadar işin sorumlusu kim? Belki bu soruyu sorarak çözüm bulmamız gerekiyor yaşadığımız olaylara diyerek kapatıyorum. Tekrar yakını kaybı olanlara başsağlığı diliyorum. Umarım acılarımızı bir şekilde sararız diyerek kapatıyorum.